Merhaba hemşerim. Bugün Instagram takipçim bir gün yönetiyor videosu çekeceğim. Bu arada bunun e, daha partları da gelecek. Neyse. Şimdi başlayalım. Ay, nereye gidiyorum ya ben? Ee, şimdi ben size kahvaltımı nerede yapayım diye sormuştum. Hatta şu an ekranda belki e, koymuşsam koymuşumdur. Görebilirsiniz. E, ben ay, evimde mi yoksa Robo Cafe'de mi ben kahvaltı yapayım demiştim. Siz Robo Cafe'yi seçmişsiniz. Bir de ben size e, bunlardan hangisini giyeyim diye. Ah. Ya. İşte bunlardan hangisini giyeyim diye sormuştum. Siz bunu demişsiniz. Ya zaten kahvaltıya gideceğim için bence rahat olabilir diye düşünüyorum. Bu arada ben size hangi <laughs> renk kamerayı seçeyim de demiştim. Şu an ekranda onu da görebilirsiniz. Bu arada ben bunu şeyini de koymuş olabilirim. Neyse. Ee, ben size mavi, mavi kamera. Neyse işte siz yeşil kamera demişsiniz. Bir de ben şu taşlardan hangisini takayım demiştim. İlk hepsini söyleyeceğim, sonra hepsini şey yapacağım işte. Siz bunu, bunu seçtiniz. Ya bence bu daha iyi çünkü bunu bayağı bayağıdır bayağıdır takmıyorum. Neyse şimdi ben hemen üstümü giyineyim. Tamam. Okey. Şimdi giyindik. Ben hemen şeyimi de takayım. Tacımı. Ay. Işte neyse ne. Unuttum ismini. Şimdi e, ben Dutch'la ilgili şey de sor. Bunların burada ne işi var? What? Bir saniye. Şunları bir koyayım. Hı, orada kalsınlar. Bir şey. Neyse şimdi ben size işte üst kata çıkalım mı, orada ben size söyleyeceğim. Evet. Şimdi ben size bir şey daha sormuştum. Neyse. Ee, ben şimdi sütlaçlardan hangisini takayım demiştim. Siz bunu demiştiniz. Bir boyanlardan bunu demişsiniz. Ben şunu mu ne bir şeyle oylamıştım ama hatırlamıyorum. Ekran ben zaten koymuşum. Şimdi bunu kafamıza koyalım. Bu arada bakın hangi video geliyor sizce? <laughs> Bu arada benim Instagram'daki fanlarım ee, işte neden neyse. Benim işte Instagram'daki fanlarım ben karakterlerini yaptım. Onların ismini bu arada bırakırım. Bu. Ha, hangilerinin hangi şey olduğunu hatırlamıyorum. Bir saniye. Evet, kaçırıyorum. Ne? İşte e, TikTok'un şeylerinden hmm, özel kısmı var ya, orada ben şey yapmıştım. Evet. İşte onların bazı TikTok hesapları açtı. Bazı işte var. Mesela bir tanesinin var. Hangisi var? Evet. Bu kardeşimizin vardı. Şu ön, bu işte.
Bu Yumu T V falan aynen. Sütlacın profilini koyan. Bu bu ne? Ya Y O F C sonsuz. Yok, Y O F C sonsuz bu. Bu bu içimize yeni katıl, katılan yumuşum benim mi? Ne? Büyükten o. Evet ama bu. Öbürü de yumlu kurabiyesi. <laughs> Tutar mısın? Tamam abla. E, bu videomda neden varlar? E, sorry. <laughs> Sorry. Tamam neyse ne. Şimdi ben Heh, şimdi ben e, kahvaltımı Robo Cafe yapmak için e, aşağı inelim. Orada görüşürüz. Evet, ben hemen yanıma cüzdanımı alıp çıkayım. Bunu alayım. <laughs> Gelin şimdi. Bir saniye. Okey, şimdi açayım. Ve şimdi biz çıkıyoruz. Robo Cafe'de görüşürüz. Evet Ümüşüm, şimdi ben burası aklıma geldi benim. Bunun şeyin ay. Bunun şeyini ben biliyorum. Bu arada kendi telefonumda olduğum için böyle burası. Okey. Tamam açtık. Şimdi e, ben şurada mı yesem ya? Burada yiyeceğim ya da aynen. Çünkü kalabalık falan değilim yani. Belki yok, burada yemek daha iyi. Buraya oturalım. Şimdi ben ne sipariş vereceğime karar veririm. Bir saniye. Kamerayı şöyle koyayım. Cüzdanımı şöyle. Ee, sütlaçımı bir şöyle. Sütlaçımı, sütlaçımı e, buraya şey yok mu? <laughs> Sandalye. Sütlaç gelen. Sen benim kucağımda kalma. Buraya geç. <laughs> Geç annem. Sana da bir şeyler ver, alacağım çünkü. Şimdi bir, bir, bir bakalım. Bir, bir, biz, <laughs> biz bir bakalım şimdi e, ne seçeceğimize. Evet müşterim, ben şimdi seçtim tabii. Siz öyle hızlıca şey gördünüz ama aradan on dakika falan geçti neyse. Ben e, krep krep ne? Şun, şunlardan sipariş vereceğim işte ama konuşamadım evet. Sütlaç'a da hmm, Sütlaç'a da bir tane şundan alacağım. Şimdi e, ben ilk bir milkshake isteyeyim. Milkshake. Milkshake. <laughs> Şimdi e, bakar mısınız? Merhabalar. E, ben bir tane milkshake alacaktım. Ya da yok, iki tane alayım sütlaç. Arayalım mı acaba? Neyse. Ben iki tane milkshake alayım. Neyle iste? Kırmızı mor. Tamam anne. Al. Ay. <laughs> Şimdi krebimizi bekleyelim. Sonra gelince alalım. Sütlaç bundan mı istiyorsun? İstemiyormuş.
Bundan ne istiyormuş, al ye. Hayır orada hemen. Al burada. <laughs> Çocuğun özel menü yapıyoruz. Çocuğun özel menü yapıyoruz. Ah alamadım. <laughs> Ben de istediğim bu. Ye çocuk. Ye ye ye. Ye ay yani kıyamam ben, çok tatlısın. Çocuk bitirdi ben. <laughs> Benden tabii sonra bitirdi ama neyse. Ya. Heh, gel. Ben de bu tablet bir saattir. Neyse. Çekil. Bundan da alalım. Bunları ne yapacağız? Okey. Çok iyiyiz. Şimdi ben e, size bir saniye ben bir bayağı saat bekleyeyim. Akşam olsun. Ondan sonra ben oylamaya geçeyim. Okey. Evet umarım arada bayağı saat geçer. E, ben işte o zaman kadar araba kafede falan bekledim. Oylamaları hala baktım. Şimdi e, ben tabii ekranda da gösteririm. İşte. Şimdi gösterebilirsem gösteririm. E, ben size e, Violet'le mi yoksa Emma ile mi buluşayım demiştim. Ve sizin de cevabınız Violet oldu. Çok az kişi Emma'yı seçmiş. Neden bilmiyorum. Acaba Violet yeni diye mi? Neyse. Şimdi e, ben onlarla buluşmaya gideceğim. Bir kafede Violet'le işte buluşacağım. E, neyse. O zamana kadar bay bay. Konuşamadım. Evet şimdi biz Violet'le bir kafeye geldik. Nereye oturuyorum kankacığım? Nereye oturalım kankacığım ben? Nereye oturuyorum kankacığım? Ee, kanka buraya oturuyorum. Tamam. Otur. Sen gel. Otur. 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 Çık oradan. Dükkan çocuğu. <laughs> Dükkan çocuğu. Nereye gidiyor? Neyse. Ya. Ya. Al. Ay sen de iç bunu. Tamam. Şurada dur. <laughs> Burada garson biri yok mu? Buyurun hanımefendi, ben varım. Ee, menü ne var? Menümüz daha gelmedi. Yani birkaç güne gelecek. Tamam o zaman bize bize, bize en güzel şey getir. Tamam hanımefendi. Buyurun hanımefendi. Bendeki en güzel şey bu mu gerçekten? Bu ne ya? Ay bu ne? <laughs> Pardon.
Yanındaki en güzel şey bu mu ya? Yumurta mı? Yumurta sağlıklıdır. Severim. Bol severim. Ama bu ne? Kanka hepsini yedin. <laughs> Sorgulama. Ye kanka. <laughs> Kanka neden öyle? Sorgulama kanka. Hesap lütfen. Hesap lütfen. Tabii. E, toplam yüz on beş T L. Ne? O kadarcık şey mi? Öf, neyse bir şey yapamaz vereyim. Yumuşlarım için bir video çıkacağım. Kredi kart geçiyor mu? Hayır hanımefendi. Al. <laughs> Neyse bu anı görmemiş gibi. Evet cimcim, bu videonun da sonuna geldik. E, bunun ikisini çekeceğim. O yüzden bay bay.